Arkadaşlar oğlum ben gene kamerayı açmamıştım da bu sefer gerçekten açamıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Kerem, bugün sizlerle birlikte silah oyunu ya da yok lan, Blox Fruits oynayacağız bugün sizlerle birlikte Roblox'ta. Silah oyunu oynayacaktım da sarmıyor. Arkadaşlar şimdi size bir duyuru yapmam lazım. Yani size değil de benim bir tane arkadaşım var, inşallah bu videoyu izliyordur. Bizim sınıfta bir tane arkadaşım var benim, Furkan. Furkan kanka, ben kameramı açabiliyorum ama açınca şu kayıt şeyi gidiyor. Neden ben de bilmiyorum vallahi ya. Onu benim bir ayarlamam lazım. O 1 2 3 3 kişi oynuyor. Wow. Yok lan 4. 1 2 3 4, evet. Muhittin de girmiş. Aga bunlar ne? Bu oyun cidden sarıyor mu aga? Ben bu oyunu oynuyorum. Ya sarmıyor. Neyse sarar inşallah. Dur. Şu Blox Fruits'inkini de açayım. Bu Blox Fruits olmazsa olmaz. Oh yeah. Tabii ihtimal iki muşlu. Mucuk ama seketi kapuşlu. Yanında çok iyi gidiyor fıstık tuzlu. Anne yapma şunu çoşlu. Hadi bakalım. Şunu şöyle. Sağ. Bir dakika, Türk var mı? Sağ. Oğlum ne oluyor lan? İnternet git. Oğlum Osman Bey bana katılmıştır. Sağ yazdım, bakayım Asya'dan var mı? As. Kankanın Saber botu var ya ola. Bende açık. Bende açık. Arkadaşlar Saber botu değil, botu dedi o 200 level bot. Burası normalde kapalı. Burada bir tane kapalı var. Yani kapı var. Net biliyorsunuzdur aga. Ya bazıları buraya Arkadaşlar bazılarınız böyle flash adım alıyor. Böyle bakıyorlar. İçerisi boş ya böyle. Hop diye böyle gidiyorlar. Şu an Saber çıkmamış ki. Buradaki Saber değil ismi. Saber. Saber dedi arkadaşlar şu, siz biliyorsunuzdur. Bakın şuradaki bu kılıç. Bu kılıçtan bahsediyor. Bak. Arkadaşımın serverına katılacağım. Bekleyin, geliyorum. Arkadaşlar başka bir server'a katılıp geliyorum. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu Saber server'a katılabildim. Yani benim değil. Arkadaşımın 200 TL'lik açmış. Geri zekalı gitmiş. Server'a para vermiş. Bilseydi oradan boş arasaydı boş çıkıyordu zaten. Mal bizimkiler. O da bizim sınıftan işte. Şu an arkadaşımın serverına girin. Yani inanmıyorsanız bakın, sadece ben varım. Şimdi burada doğduysa direkt keseyim de doğmamış ki. Şöyle hop patlat. Ya yapamadım ki. Oğlum hiçbir şey mi doğmamış? Cidden mi? Abi goril kralı falan da doğmamış. Bu nasıl yıkıldı lan? Tövbe. Valla oğlum nasıl yıkıldı lan? Oğlum Saber bu kadar güçlü mü? Bir dakika o zaman. <laughs> Annen. Oğlum bu ne lan? Ne yapacağım? Anam, anam. Kaç kaç kaç. Hop gir bakayım. Aa, ben niye böyle uğraşıyorum ki? Benim para kasmam lazım oğlum. İnsizik neydi lan? İnsizik özelliğini alacağım artık. Ama param yetmiyor. Ama fruit açmak istiyorum ya, bakayım. Ne kadar? 85.000 açayım mı lan?
Yok yok, açmayayım açmayayım. Çok pahalı. Direkt gidelim aga. Orayı basalım. Arkadaşlar, benim bir tane arkadaşım var. Okuldan değil. Bir tane arkadaşım var. SA3'te var ya, oyunu bitirmiş. İşsiz gibi hala devam ediyor. Kitsune meyvesi var onun da. İşsiz gibi şu an 260 level yok lan. Anne biraz. Normal max level olmak için 2450 olmamız lazım. Çocuk işsiz gibi 300 yapmış levelini. Yani olabiliyor yani 10 10.000 falan olabilir mi bilmiyorum da. Çocuk işsiz gibi 3000 yapmış. Ben inanmıyorum ama gideceğim İnçli Garden, şu Garden özelliğini alacağım, bakacağım. Sizlere de gösteririm belki. Ananı, ne oluyor lan? Geç bakalım. Mesela bir şey ister misin çocuk hanım? Hayır hayır, bunu istemiyorum. Balıkçı komutanı. Hey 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 anam. Bir dakika, balıkçı komutanını gideceğim ama ondan önce. Gerizekalının tahtı bana kaldı. Bana hükmedeceksiniz lan. Şu siyah şey büyük ihtimalle güneş diye biliyorum. Ya ben öyle biliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada burada bir tane gizli yer var. Bilmeyenler için söyleyeyim mi? Şu enerjimiz olsun, öyle gidelim. Tik tak tik tak. Şu an var ya, enerjimin olmasını bekliyorum. Neyse. Biz 2 dakikada gideriz oraya. Buraya geliyorsunuz. Tüm gizli yerleri göstereyim size. Bak şurada. Bakın, buradan geliyorsunuz. Water Kung Fu Teacher, yani su kung fu'su öğretmeni. 750 bine bunu öğreneceğim, giderim. 3 atak skill'i varmış. Benimki de 3 atak. Kaç level lan senin? Bir dakika, şöyle bir daha bakacağım. Levelleri falan yazmıyor mu ya? Çok kötü. Tamam neyse, birincisini gösterdim. Şimdi Bismillah, buraya vallahi ben de bilmiyorum. Lan burası nere? Tövbe estağfurullah, yanlışlıkla gizli yer mi bulduk lan? Bismillahirrahmanirrahim. Çık geri, çık dur. Ananı lan, çık geri ya. Şöyle buraya çıksak. Burada bir gizli yer var mı bilmiyorum hiç. Şu an öylesine bir takılıyorum. Şöyle bakayım. Yok ya, yani deniz bir de bu kadar fazla. 3 tane. Aynen kardeşim, Aras Kargo. Oha, burada bir tane mavi sandık var. Şurada ne var? Şöyle çıkalım bakalım.
Yokmuş burada bir şey. Şurada çıkalım. Burada bir şey var mı? Burada da. Arkadaşlar, arkadaşım bir kere bana foto attı. Tam burada, tam burada Kitsune bulmuş böyle. Tam şurada bir tane Kitsune var. Kitsune ananın am. Türkçeyi katleden çocuk. Önce sövüyor, sonra ana bacı girdi. Oğlum nerede bu? Yanlış yöne geliyorsam sikerim. Tamam, doğru yöne gelmişiz. Ananı. Hay anan. Oğlum bir sallam. Oğlum bunlar bana vuramıyormuş lan. Oğlum bunlar o zaman el çerez boyarız. Bak bak. Aynen kanka Aras Kar. O sırada bizim sınıftakiler Max. Aynen kanka Aras Kargo. Sen de bunu yapacaksın ya. O sırada ben. Aga. Yapsaydım yerdiniz değil mi? <laughs> Normalde de havaya kalkıyor zaten. Hop. Normalde de yapsam da yemezdiniz ya. Anan oğlum ne oluyor ya? Lan anan. Bak söveceğim he. Arkadaşlar 2 dakika ben şunları bir yapıp geliyorum. Onu da yapamıyorum ki. Heh, 2 dakika şunları bir yapıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, geldim, adama bir vurdum. Şu biri gücüyle bir vurdum, adam ta buraya kadar uçtu ama. Dedim ne oluyor? Gelin şunu da öldürelim artık ya. Arkadaşlar elektriğin 280 olan gücünü çok merak ediyorum. Ya yanlış yaptım. Hop öyle bakalım. Arkadaşlar ben burada full blox fruits'e bastım. Blok meyvesine bastım. 800 yaptım. Şu an cana basıyorum full. Canı benim fulllemem lazım. Max yapmam lazım. Canı 2000 yapmam lazım. Yani istatistiklerden 2000 yapacağım. Öyle de max oluyor diye biliyorum yani. Değil mi? Lütfen ben arıyorum hayatım. Bir de arkadaşlar en kolay böyle en güzel size fruitlerimi göstereyim mi lan? Bazen bizim sınıftan bazıları da inanmıyordu. İnşallah görürler bu videoyu. Bakın. Bak. Mamut var. Görüyorsunuz bak, mamut mamut. Mamut. Quick var. Quick. Legendary. Bu mystic. Mysticmiş. Bu magma var aga. Magma o kadar kötü kötü değil. Bariyer var ve arkadaşımın en sevdiği meyve. Ananı ne oluyor lan?
Ara sıra böyle şeyler olabiliyor. Telefonda virüs var. Arkadaşımın en sevdiği meyve var, rubber, ama çıktı gerizekalı gitti. Bizzat kontrol yedi mal. Deniz 1, Deniz 2'de kontrol yedi mal. Deniz 3'te yeseydim bari gerizekalı niye? Bu daha niye yemedim mamut? Mamut verseydim ben sana. Öbür hesaba yeseydim, öbür hesapta mamut var. Trade yapardık, öbür hesap max zaten. Öbür hesaptan yapardık trade. Gerizekalıya söylemeyi ben unuttum. Unuttum mı? Bir dakika. Ha tamam. Elmas var, koyu var, koyu bok gibi, kum var, bok gibi, buz var. Bu buz aslında bir kere yedim de bok gibi, max yaptım bunu da. Falcon var, çok kötü. İşte en güzeller. Spike, duman, bomba, ilk... Şu roketi ben nasıl çıkardığımı bil. Oyuna ilk başladığımda 100 leveldim. 100 levele kadar mal gibi roket kullanmışım amına. Şu an yedekte bir tane daha light'ım olsaydı gösterirdim. Şu roketi yerdim, sonrasında yeniden light'ı yerdim. Gösterirdim yani, max yaptım. Hatta max'ın da üstüne çıktım ben. Roket Fruit'te falan. Dur geri dön. Yani bayağı yaptım. 8 lan bu. Kimi yiyor lan oyun? İkide bir bana böyle oluyor ya. Tamam. Lan sallan beni it. Oğlum arkadaşımın serverındayım da. Ah tamam, tüm bosslar geldi. Bir tane boss geldiyse. Yani değil mi? Kırdım yeri. Ya ama şimdi benim şey ya. Şarjım azalıyor. Arkadaşlar şimdi tabii ki de videoyu burada. Bismillahirrahmanirrahim. Burada ne lan? Burada bir de kapı gibi bir yer yapmışlar. Abi ben Suri burayı anlamamış ki. Şöyle yukarıdan çıksak. What the fuck? What the Ha, şurada da bir tane var diye biliyorum. Yokmuş. Yok yok, dur dur, var var var. Burada değil, başka. Şurada bir tane daha var bak. Şurada bir tane var da. Bak bak şurada. Dur gideyim Allah ya. Para da lazım zaten. Ananı. Lan! Gitme bir yere. Şöyle elektrik. Elektriği de kullanamıyorum ki ya. Ya almıyorum ya. Küstüm. Blox Fruits'e küstüm ben. Has telefon dondu.
Oyundan çıktır yapsak düzelir mi? Tamam, düzeldi. Mi? Düzeldi. Çok seviyorum seni Blox Furits. Özür dilerim abi. <laughs> Ben oyundan atlamayacağım. Allahu Ekber. Koş. Koş. Arkadaşlar lütfen 2 dakika bekleyin de şunu bir şarkı yapayım ya. Geldim işte dostlarım, yüzünüz gülsün de, yaralarınızı sarf edip Allah korusun de, halimizi bir tek Allah bilir de. Oğlum kıçım dondu diyorum ben de neden diye. Aşağının şeyini açmış annem. Balkonunu, kıçım donuyor. Yukarının balkonunu açsaydınız ya. Aşağını niye açtınız? Evden bahsetmiyorum, dükkandan bahsediyorum. Hurr, dondum. Havalar neden bu kadar soğuk? Annem. <laughs> Velet falan yazmayın. Linç atmayın. Atanız. Hurra! Gene baskınım var sağdan soldan geliyor amcalar. Hoppa! Arkadaşlar Instagram'ı da vereceğim bugün size. Bugün Instagram'ı vermeyi düşünüyorum. Instagram'ı vereyim. Lütfen takiplerimi oraya aktarayım. Şu an tüm abonelerime dikkat dikkat. Tüm abonelerime sesleniyorum. Lütfen lütfen şimdi birazdan Instagram'ı vereceğim. Tüm abonelerime söylüyorum. Zaten 50 tane civarı abonem var. Tüm 50 abonelerime söylüyorum. Tüm burada aboneyken çıkın, hatta çıkmayın. Gelin Instagram'dan takip edin. Instagram benim için daha önemli. Yani Instagram gerçekten çok önemli. Yat lan aşağı yat hoş. Bir dakika, ben bunları da hatta yapmaya ne gerek var zaten 4 tane olmuş. 2 tane daha kessek 4, 5, 6, evet. Yok lan 3 tane işte. Ben neden bunları toplamıyorum böyle? Çünkü malım. Harbi malım ya. Yemin ediyorum malım ya. Malın tekim amına koyayım. Yat lan aşağı. Ölmüyor adam. Seni zımbayla öldüreceğim. Vurdun mu? Vurduysam var ya çok sevinmişimdir. Lan son bir tane kaldı. Ona da hadi. Gel gel. Kılıçla öldüreceğim seni. Oğlum ya gene telefon vur. Virüs bekle. Anne telefon dondu. Arkadaşlar video bitebilir. Hayır bitmesin. Daha Instagram'ımı göstereceğim.
Gel gel kucu kucu kucu. Ayşe nan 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 nan. Yeah, 210 seviye. Bir yer açılmadı mı lan? Şöyle aha 200 10 2. <sighs> Ben neden bu kadar malım ve Türkçeyi katlediyorum ama. Lan ya zımbayı mı kullandım cidden amına? Senin ben ananı babanı gözünü teyzen amcanı ebesene. Şu balıkçı lordu 200 ebenine. Balıkçı lordunu bir kere kesmeyi denemek istiyorum da. Arkadaşlar eğer light kullanıyorsanız asla kapalı bir alanda kesmeyin. Gökyüzü barajınızı mal gibi burada boşa harcamayın. Mal gibi boşa harcama olur. Bu. Ya ben cidden malım amına koyayım. Telefon dondu. Donmaması lazım. Hayır. Hayır. Kendine gel. Kendine gel. Tamam. Tamam. İyiyim, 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 iyiyim. Sadece şöyle bir şey yapmam lazım. Okey. Tamam. Tamam. Okey tamam. Sen mi büyüksün, ben mi büyüğüm? Ya yapamadım ya. Gel lan. Suratını sıçıyorum. Piç. Ananı. Gel bakayım. Gel kuçu kuçu kuçu. Rap. Rap. Yok lan bu kolaymış. Ay sen çok mu korkunç? Ay gerçekten çok korkunç. Aa sen çok mu korkunçsun? Geliyor kaçayım bari. Ananı satayım harbi geliyor. Çok korkunç. Ya gerizekalı. Dur dur canı fullenmeden öldüreyim şunu ya. Ölürsün sen. Oha vuruyorum lan. What the fuck? Hocam o. Abi abi abi. Aa, oğlum bana vur bir şey attı. Blokladım mı lan? Ananı lan. What the fuck? What the What the What the What What the Arkadaşlar şu görevi de yapayım da. Tit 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 tit. Arkadaşlar burada içinizden birkaç kişiye Robux vereceğim. Gerçekten Robux çekilişim var. Ananı oyundan çıktım.
Gerçekten Robux çekilişim var. Aranızdan 2 kişi yok lan. Allah'ın hakkı üçtür. 3 kişiye kaç Robux versem, o kadar fazla Robux'um yok. Yok. Bir 40 bin falan yazın da öleyim he. O kadar Robux'um yok zaten. Zaten Dark Blade almayı düşünüyorum kendime şu dükkandan. Hem T-Rex alacağım. T-Rex şu 16.000 şeyi. Bir de şuradan şu kanat, şu para, bir de şu respawn. Bunları alacağım. Bunlar çok ucuz. Buradan iki kat box drop'u alacağım. İki kat money alacağım. İki kat dark money alacağım. Şu Dark Blade'i alacağım. Fruit Hot alamıyorum çünkü Robux'um bitiyor. İçinizden 3 kişiye 200 Robux vereceğim. Please Donate'den atarım artık. Çünkü hesapta şu an bayağı Robux'um oldu. Eski hesabımdaki tüm Robux'ları buraya aktarınca yani bayağı o hesaba bayağı para yatırıyordum yani. 40.000 TL falan yatırmıştım. O hesap benim en güzel hesabım da. Biliyorsunuz. Yani bilmiyorsunuz. Pro XXX Max Zalim Kayra hesabı. O hesabı birine vereceğim. Satacağım daha doğrusu, öyle düşünüyorum. Çünkü içinde bazı oyunlara giremiyorum. O yüzden bu hesabı kullanmak zorundayım ve bu hesap gerçekten daha güzel oldu. Çünkü o hesapta Blox Fruits falan da oynayamıyorum. Benim kanalımın da bence yani ismi değişmedi. Döner sucuk ekmek namını. Galiba o zamanlar velettim. Veletlikten kalma dükkanım da vardı. Hala şu an dükkandayım. Veletlikten kalma bir şey olduğu için galiba benim şu profil fotoğrafını değiştirmem lazım. Üstüne üstlük ismimi değiştirmem lazım. Lan böyle tamam, ben her şeyi anladım mı? Döner sucuk ekmek namını. Bir de bunu kendim yaptım. Döner sucuk ekmek namını. Profil başlığının üstünde bir tane böyle yeşil gibi bir şey var ya, işte kamerayı ona şeye salatalığa öyle bir yaklaştırmışım ki. Evet arkadaşlar, fruitlerimi size gösterecektim de göstermeye gerek yok, zaten göstermiştim, öyle hatırlıyorum. Şu yaklaşa da basmam lazım. Basmak istiyorum onu da bayağı. Tamam. Çok güzel. Şimdi 40 yıl sonra ne olacak? Şunları da keseyim hadi arkadaşlar. Sonrasında direkt Instagram'a geçeceğim ananı. Bence şimdi geçeyim. Değil mi? Ya şunu keseyim ya. 2 dakikaya keserim. Oo, kestim. Onu kesmeden hiçbir yere gitmem lan. Ya sen haydi oğlum, ben ninenin teyzenin. Oğlum lan beni bir sanın.
Abicim bak. Sek. Alın. Ya sek ya. What? Hadi biz bir Instagram'a geçelim. Bugün de bayağı para kasacağız. Yarın da kasacak. Instagram'ım bu arkadaşlar. Bu ne lan? Anam dedeyle nine nine. Tanımıyorum ben. Kayra Kurnaz 4, evet. 303 318 takipçim var. Size birkaç tane şey izletmek istiyorum. Ben Galatasaraylıyım. Galatasaraylıyım ama ona rağmen.
Yani kasıtlı olarak kendini ilginç şekillerde yere atıyor.
Bize kokola yetişmiyor.
<laughs> Bakın bir tane şöyle bir şey var. Dur bu değil. Bence güzel yani. Ha tamam işte bu. Bak şöyle göstereyim. Uy. İlk defa noodle yiyen ark.
Kimsin sen? Benim adım Cafer. Boyum 1.10. Kilom 25.
Yani kasıt
Bir tane şöyle bir şey var. Okuyun arkadaşlar bunu bir. Ben size okurum. 5 dakika önce sinir krizi geçirttirdiğim anneme acıktım yemekte ne var demeye gidiyorum. Yeminle aynı ben nokta vallahi ben. Hiç adam ben değilim kanka, sadece şey benim. Anneme anne anne bak ne var. Neyse boş ver. Mr. Beast her köyden birini almaya gittim. O sırada ben. MR Beast Güney Kore'ye giderken pusu ve kaza. Şöyle göstereyim direkt. Çekil lan. Kedinin biri tatlısı. Kimler vermiş lan? Annem, Dursun DM Office. Oha.
Ne yapmış lan? Evet arkadaşlar, hesap böyle. Oğlum lan Brawl Stars'ta Pekka Search diye bir şey mi var oğlum? Kayra Kurnaz 4. Var mı lan? Bakın ta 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 ta. Neyse. Bakın ta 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 ta. Evet arkadaşlar, hesap böyle. Şimdilik böyle yaptım. Normalde şuradan bak burada göstereyim. Bak şurada aşağıda böyle oval ve yuvarlak bir şey var ya, kamerayı bir. Kameranın altındaki çaprazındaki ona basınca açılıyor. Şimdi açayım. Hatta direkt bitireyim bence videoyu. Video direkt burada biter. Aha. İşte böyle. Video burada biter. Şimdi bitecek, bekle. 3. Bari 30 olsun lan. 30 olsun mu? Şu 31 olsun, öyle bitire. Zaten 31 olacak şimdi. 1. Hop.